Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına başlayalım. Ben şöyle e, zürafamı geçmiştim. Şimdi modelimize başlayabiliriz. Şöyle orta kısımdan ipimi sabitlemekle başlayacağım. Hatta şöyle başlayalım. İpimi sabitledim. Şurayı da alalım. Zürafa ile başlıyoruz. dört ve beş. Evet, beş tane şöyle zürafamı oluşturdum. Geriye dönüyorum. Şöyle ipimizi düzeltip sıkıştırdık. Tekrar zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde ikinci sıramızda yaptık. Yine geri dönüyorum. Şöyle ipimizi düzeltiyoruz. Tekrar zürafa yapıyorum. Zürafa sayım üç oldu gördüğünüz gibi. Şöyle yine geriye dönüyoruz. Tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle iki tane zürafamız olmuş oldu. Yine geriye dönüyorum.
Bakın bu şekilde ve son olarak buraya şöyle büyükçe bir tane zürafa yapıyoruz. Yani bu uçtaki zürafamızı birazcık büyük tutacağız arkadaşlar. Hatta biraz daha büyük yapacağım. Şu yeterli. Bakın bu şekilde. Şimdi içine geçiş yapıyorum. Şöyle içine geçiyorum. Kenara çekiyorum ipimi. Bu şekilde içine dönüş yaptık. Şöyle. Şimdi buraya pırpır yapacağım. üç ve dört tane pırpır yaptım. Bakın. Evet. Devam ediyoruz. Geri dönüyorum. Yani ilk yapmış olduğumuz pırpıra geri dönüyorum. Buraya bir tane pırpır yaptım. Şimdi yine zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde yine geriye dönüyoruz. Şöyle ipimi düzelttim. Pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyoruz. Yine geriye dönüyorum. Tekrar pırpır yapıyorum yaprağımın kenarına. Şöyle son zürafamı da yaptım. İçine geçip içine pırpır yapıyorum. Burada ipimi keseceğim için iki düğüm attım. Evet, burada ipimizi kesiyoruz. Devam ediyorum. Şuraya tekrardan ipimi bağlıyorum. Zürafa yapıyorum. Şöyle iki tane zürafa oluşturdum burada. Bu ipimi de keseyim buradan.
Geçmiş olduğum zürafamın içine bir tane arttırma yaptım. Diğer zürafaya geçtim. iki oldu zürafa sayım. Yine bu kenardaki zürafama da şöyle bir tane arttırma yapıyorum. Bakın şöyle zürafa sayım üç oldu. Yine geriye dönüyorum. Arttırma yapıyorum burada tekrar. iki, şöyle üç oldu. Bir tane daha arttırma yapıyoruz. dört oldu. dört tane zürafamız olmuş oldu. Şimdi burada da ipimi kesiyorum. Modelimi e, açıklı koyulu yapacağım. Şimdi e, açık renk ipimi aldım ben. Şuradaki e, ikinci pırpırıma ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Hemen e, diğerine geçiyorum. Buraya bir tane şöyle zürafa oluşturdum. İçine geçiş yapıyorum zürafam. Şöyle içine pırpırlar yapacağım. Biraz daha küçük olacak. iki, üç ve dört. dört tane pırpır yaptık. Şöyle. beş olacaktı pırpırlarımız. Unutmuşum arkadaşlar. Şöyle bir tane daha yapıyorum. Ve beş oluyor. Biraz büyük oldu ama şöyle küçültelim. Evet, ben şimdi iplerimi keseyim. Daha sonra e, ipimi değiştirip geliyorum. Devam ediyorum. Şöyle çevirdim modelimi. Şuradaki zürafamı sabitliyorum ipimi.
Evet, ipimi sabitledim. Fazlalığımı alayım. Şimdi ne yapacağız? Şöyle zürafa yapa yapa gideceğiz. Pırpırlarımın ucuna. Yine son olarak buradaki zürafama iniyorum. Yeşil olan zürafamı. Ve çeviriyorum modelimi. Yapmış olduğum zürafamın içine şöyle bir tane sık iğne ile geçtim. Daha sonra bir tane pırpır yapıyoruz. Şöyle düzeltiyorum. Ucuna geçtim. Aşağıya iniyorum. Şu şekilde düzeltiyoruz. Tekrar pırpırımı oluşturdum. Şöyle ucuna geçiyorum. Yine aynı zürafamın içine iniyorum. Diğerine geçiyorum. Sık iğne ile geçtik. Tekrar devam ediyorum. Pırpırımı yapıyorum. Ucuna geçip aynı zürafamın içine iniyorum. Her zürafamın içine iki tane sinek kanadı yapıyorum. Bu şekilde ben hepsini tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın benim şöyle modelim artık ortaya çıktı. Bence gayet şık bir model oldu. Şöyle ara kısımlarına da şöyle sinek kanadı koydum. Onu da nasıl yaptığımı göstereyim size. Burada yedi tane zürafa bıraktım. yedi tane de buraya bırakıp bir tane de buraya yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya yapacağız. Da şuraya yapalım. Evet.
Evet, şöyle şuradaki zürafamı ipimi sabitleyeceğim. Şöyle bir tane düğüm atıyorum. Buraya bir tane pırpırımı yaptım. Ucuna geçiş yapıyorum. Aşağı iniyorum tekrar. Şöyle düzeltiyorum. Yine bir tane daha yapıyorum. Şöyle ucuna geçtik. Yine aşağı iniyorum. İki düğüm atıyorum. Evet. Benim oyam bitti. Son hali bu şekilde arkadaşlar. Şöyle diğer taraftan da göstereyim size. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Ee, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.